<clears throat> Merhaba arkadaşlar, bugün evet, Gacha Life falan full sildim, tamam, bunu görmediniz, tamam mı? Pqueen'e aboneyim bu arada. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada prim olmasın. Uzun zaman video gelemeyebilir. Çünkü başka şeylerle ilgileniyorum. Bugün de biraz iyi değilim. O yüzden az video gelebilir. Yine de gelecek arkadaşlar. Bakın. Ha, yükleniyor. Evet arkadaşlar, bu arada Brawl Stars oynuyorum ama bir dakika yeniden yükleyeyim. Umarım yeniden hesaba girebilirim. Brawl Stars da sevdiğim bir oyundur. Evet arkadaşlar, bu arada size yeni bir dizi yapıyordum ve fragman. Evet, bu arada mükemmel. Aa, Multicraft mı? Hayır, ben öyle bir şey çekmedim. Evet arkadaşlar, bunu full kendim bu arada nasıl derseniz, hatta şey sadece şey kısımlarını gachalardan aldım. Şu pantolon falan, onları sadece şöyle şey bilirsiniz ki şöyle ayrı ayrı burada bacak, burada burada bir dakika, burada bacak, buradan bilmem ne, öyle şeylerden alıp böyle yapıştırdım, böyle yaptım. Bu arada bu şey evet, bu ellerde normal ama bu eller böyle değil aslında, daha farklıydı. Onu hemen size göstereyim. Evet, yeni filmden. Çok göz bakışı geçiriyor. Evet arkadaşlar, şu gözlük için aşırı uğraştım. Bu arada. Bakın. Ay, gözlük. Gözlük nerede? Bakın. Evet, bu da introsu. Haydi falan. Arkadaşlar gördüğünüz üzere screenshot 27. 127. Hepsini koymayacağım. Bakın arkadaşlar, ilk hali buydu. Evet, ilk hali bu.
Kapak fotoğrafımız. Bunu hiçbir şeyde kullanmıyorum ama öylesine var bu da. Neyse arkadaşlar, bay bay. Videoyu uzatmayalım yoksa emek yine boşa gidecek. Bay bay. Evet, bu arada beni tanıtırsanız yüzümü gösterebilirim belki. Ama belki. Neyse, bay bay. Birkaç abone falan gösterebilirim. Ama sonra sileceğim ona göre arkadaşlar. Hızlı olun. Bay bay.